A few weeks ago, I spoke directly to the people of Iran. Millions of people around the world, millions in Iran itself, saw that message.
İsrail Başbakanı Binyamin Netanyahu, Tahran'ın İsrail'e yönelik olası yeni saldırısının İran'ın ekonomisini çökerteceğini ileri sürdü.
And after they saw it, many Iranians reached out to Israel. So today, I want to once again address the people of Iran. Since we last spoke, the Khamenei regime launched hundreds of ballistic missiles at my country, Israel.
Netanyahu yayınladığı görüntülü mesajda İran'a ilişkin değerlendirmelerde bulundu. İran'ın bir Ekim'de İsrail'e yaptığı misillemede önemli bir zarar oluşmadığını savunan Netanyahu, bu saldırının Tahran ekonomisine iki virgül üç milyar dolara mal olduğunu iddia etti.
I wonder, did he tell you how much that attack cost? Well, I'm not guessing. It's two point three billion dollars. That's how much of your precious money they wasted on futile attacks.
İran yönetimini hedef alan Netanyahu, Tahran'ın İsrail'e yönelik olası bir yeni saldırısının İran'ın ekonomisini çökertebileceğini savundu.
two point three billion dollars. The missiles did marginal damage to Israel, but what damage did they do to you?
Netanyahu, İran halkının yanı sıra kendisinin ve İsrail halkının da Tel Aviv'le Tahran arasında çatışma istemediğini söyledi.
That sum could have added billions to your transportation budget.
Tahran yönetiminin İsrail'in yanı sıra İran halkının da geleceğini yok etmeye çalıştığını iddia eden Netanyahu, bunun olmasına izin vermeyeceğiz.
It could have added billions to your education budget. But instead, Khamenei exposed the regime's brutality and turned the world against your country.
Özgür bir İran'da bir gün İsrailliler ve İranlıların birlikte refah ve barış dolu bir gelecek inşa edeceklerinden hiç şüphem yok ifadelerini kullandı.
He robbed you of money that should have been yours. I want you to imagine, just imagine, how your life could be different if Iran was free. You could speak your mind without fear. You could make a joke.